Merhaba, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine bir Milli Savunma Üniversitesi T Y T A Y T iki bin yirmi bir tahmini soruyla karşınızdayız. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle bir soru hazırladım. A B C D, bu da bir sıfır bir soru. A B C D karesi B noktası, bakın B noktası etrafında önce saat yönünde otuz iki derece döndürülüyor. Saat yönü biliyorsunuz negatif yöndür. Şu yönde otuz iki derece döndürülmüş. Peki. Daha sonra yirmi dört derece döndürülmüş. Daha sonra yirmi dört derece döndürülüyor. Şu düzeneğimiz. Bakın. Şimdi kareler aynı olduğu için, kareler aynı olduğu için pembe, yeşil ve buradaki turuncu karelerimiz aynı kareler, aynı boyutta olduğu için döndüğü zaman, karemiz döndüğü zaman kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz dönme sorularında hangi noktadan dönüyorsa ona biz müdahale edemeyiz. B noktasına hiçbir şekilde müdahale edemeyiz. Ama burada bildiğimiz şey ne? A B ile A üssü B birbirine eşittir. Aynı zamanda şu A iki üssü ile B de birbirine eşittir. Peki. Bunlar da bir yerinde durursa soruyu çözeceğiz. Arkasından daha sonra daha sonra e, sevgili arkadaşlar ilk önce A, B, C, D üssü, daha sonra A üssü, A iki üssü, B iki üssü, C iki üssü, D iki üssü kareleri elde ediliyor. Buna göre şu açıyı sormuş. Bakın A, A üssü arkadaşlar A iki üssü bu açıyı bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şunlar eşitse burada bir ikizkenar üçgenimiz var mı sevgili arkadaşlar? Var. Peki orada yüz seksenden otuz ikiyi çıkarttığımız zaman kaç kalır? yüz kırk sekiz kalır. yüz kırk sekiz ikiye bölüyoruz. yetmiş dört derecedir. Yani buradaki yetmiş dört derece nereler? Bir burası, bir de burası yetmiş dört derecedir. Daha sonra yirmi dört derece döndüğü için burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Yeşil karede. Bakın yüz seksenden bu sefer yirmi dördü çıkartıyoruz. Ne yaptı arkadaşlar? yüz elli altı yaptı. yüz elli altıyı ikiye böldüğümüz zaman ne yapar? yetmiş sekiz yapar. Peki yetmiş sekiz yaparsa o zaman burası da nedir? yetmiş sekiz derecedir. Burası da yetmiş sekiz derecedir. O zaman sevgili arkadaşlar M A üssü A iki üssü açımız yetmiş dört ile yetmiş sekizin toplamıdır. Buradan ne olur? Bu da yüz elli iki derece olur kıymetli arkadaşlar. Evet. Yine Milli Savunma Üniversitesi T Y T A Y T iki bin yirmi bir tahmini sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.
Bir like esirgemeyin, bir like'ı esirgemeyin, bir beğeniyi esirgemeyin. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Belki sorularımızı daha farklı yollarla çözen arkadaşlarımız olur. Onların da yorumlarını ya da kanalımızla alakalı arkadaşlar bir e, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz yönleri arkadaşlar e, eleştirilerinizle bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.